Biri beni pompalamaya çalışıyor. Bak hele.
Hay ananı ya.
Bak hele.
Yok mu la yine silah?
Yapmıyorum.
Şaşırdın mı?
Avradını sattığımın oyunu. La bir kere de silah bulalım ya. Vallahi. Üf, amına koyayım var ya bu şanssızlık. Ah tabanca. Ananı avradını sikim. Tabancasını sikeyim. Vur vur. Amık bebeleri. Aha adam şurada la, gördüm.
Tamam.
Mesela kaldır. Koruyorum.
Geliyor adam. Pompalı var bende bu arada.
Var mı?
Yok kanki, hiçbir şeyim yok.
Emre.
Emre yanımızda. Konteynerin içinde.
Beni unuttu bak mesela. Bir aynı yere girdim.
Mermim bitti bak.
Ya son mermiyle vurdum.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Mesela beni unuttu.
Bir adam akıllı silah bulalım da bir oynayalım. Bir oyuncu görsünler ya. Anasını sikeyim. Şuna bak, tabancayla vurdum adamları ya. Zeki nerede bayılmayı başarıyorsun? Ölmeyi başarıyorsun. Zeki öldürüyorlar lan Onur, baksana.
Zeki nerede? Geldim geldim. Zeki dur.
Ya koy, kurtar kurtar kurtar. Ben koruyorum, kurtar.
Zeki dursana oğlum. Arka, lan arkadaki adam vurdu ya. Zeki senin yüzünden bayıldım.
Amına koyayım.
Şurada duraydın ya. Buradayım kanki, buradayım.
Basıyorlar basıyorlar, dur.
Adam arkadan bayıltmış.
Sakin dur.
Öldük.
Sakin ol. Ah! Ananı sikeyim.
Tamam no.
<laughs> O...
Lan normal öldürsen üçünü bayıltmışsın salak.
Mermim yok oğlum, mermi armut.
Gel lan.
Keyfimden mi çektim onu? Mermim yok. La. Bu binanın her yeri
Adamlar bana sıkıyor. <laughs> Ölme.
Oho. Ben safe'teyim.
rushlıyor mu?
Disco'nun çatısında kanki malak.
Ra
Yok yok, diskonun çatısında. Bak vur istiyorsan onu. Şu an beni bırak onu vur. Beni bırak onu vur. Kabak çekirdeği gibi açıkta.
Ben de öyle diyordum. Sağ sol yap da.
Amına kodum malı ya.
Bomba gelecek. Var hala beş saniye. üç. Koş hemen. iki, bir.
Düşman görüldü.
<laughs> Anasını nasıl hesapladım ama? Basıyorlar, basıyorlar.
Patladı.
Basıyorlar, gel. Geç geç geç, sola geç, sola geç, sola geç, sola geç. Ne oldu ya?
Basıyoruz mu?
Evet, gel soldan. Binanın sol arkasından. Koş koş, silahı bırak da koş. Bir bomba attım ama onlar duymaz o bombayı. Gel gel. Yukarı doğru attım, havaya doğru. <laughs> Kanki. Aha. Adam mı gördüm? O ne la? Takıldığım yere bak. Allah'ım ya Rabbim, bu ne? La kanki.
Ya vay ananı sikeyim, aşağı düştüm ya.
Oğlum sen aşağı düştün. Ben öyle bir yere takıldım ki.
Saçmalığa bakar mısın? Amını siktiğimin oyunu.
Ana. Takıldığım yere bak ya.
Çıkamıyor mu?
Uf, Allah'ım ya. Böyle bir şey. Oğlum bir bizim başımıza gelir bu. Yemin ediyorum sana ya. E, eğildim de zor bela. Çıktım ya.
Niye? Koşacağım, bekle bir saniye.
Düşman görüldü.
Gel la gel.
Düşman görüldü.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim ya. Korktum.
Adam hortladı ya siktir. <laughs> Allah kahretmesin ya.
Geldi. Bomba çekti. Şaka mı bu ya? Senin bombanı uçtum anasını satayım, seni adamı vuracakken tam.
Allah güzel iş kanki, ne diyeyim ya. Elimde bombayla adam havada havada H S attı bana havada.
Ben de senin bombanı uçtum, adamı vuruyordum adamı.
Camdan at. Normal ya, normal amına koyayım.
<laughs> Ya oğlum böyle bir şey yok ya.
Şaşırıyor muyum? Şaşırmıyorum artık.
La kimin başına gelir?
Sikerim böyle
Ananı satayım ya.
hilenize sokayım kahpe evlatları. Aman dile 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 yar geliyor. <laughs> Aman dile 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 yar geliyor. Haydi dile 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 yar geliyor. Şu arkadaki botu da vur yüzen.
Ha burada dur. Aha aha öleceğiz öleceğiz. Çık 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 arabadan. Vallahi ölüyorduk ha. Aa. Ha, kırmızıda adam var.
Ananı satayım. Soldaki seni nereden vurdu?
Solda adam var.
Aşağı in, aşağı koş.
Görmedim ki solda.
Düşman görüldü.
O nasıl bir bomba? Allah aşkına nasıl di dibimizi...
Kanki ben bilmiyorum ya.
Lan bacağının arasına attı bombayı. Mümkünü yok ya.
Silah yok gene.
O ne lan? Nereden sıkıyor la o? Aa o ne la? Aa!
Düşman görüldü.
Adamı vurdum, benzin patladı, adam öldü. <laughs>
Ara ki bulasın. Ama amına koyayım, nasıl becerdin lan? Önümüze drop attı.
<laughs> Şimdi ben sana sövmeyeyim değil mi kanki?
Tamam, bu oyundan sonra sen git, ben üçe gideyim o zaman. Niye?
Aa, M dört buldum. Mermi yok.
Ah.
Tamam. Çok iyi. Gel. Aa, şuradan çıkalım lan.
altmış tane mermim vardı, onu da sana attım. Lan bir de ben enerji drink alayım.
Vay amık. Bir dur lan. Allah'ım yaptığına bakar mısın? Kutunun içine girdim.
Yapacağın.
Abi şaka gibi oyun ya. Kutunun içine girdim la. Çıkamıyorum. Aha.
Kaldın mı orada?
Kaldım. Çok güzel. Harikasın.
Ben ne yaptım amına koyayım? Oyunun bokluğu. <laughs> Dur.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ee yanmıyor.
Yanmıyor. <laughs> Gel bir daha gel, kutunun üstüne üstüne fa fa falan çık.
La şaka. <laughs> Bomban varsa at da uçurayım seni.
Yok sen bana ver.
Bende bomba yok.
Ben uçuramam.
Aha çıktın gibi oldu.
La çıkmıyor çıkmıyor. Zıplayınca sanki çıktım gibi gözüküyor da.
Bomba yok kanki. Bomba yok amına koyayım.
Ya of, sokacağım oyun gibi.
Dur bir karşıya bakıp geliyorum. Sen sağına soluna bakar ol.
Kanki düşme sakın. Aa, burada mısın?
Kanki.
Adam nerede?
Bilmiyorum bilmiyorum. Kit basıyorum. Adamlar bu evde ya.
He? Sürün. Sürün aşağı, sürün aşağı.
Aşağı mı?
Lan ne yapıyorsun? Beni benim altımdan.
<laughs> Adam burada burada. Ya of.
La kanki senin ayağımın altından beni havada kaydırdın, adamı vuramadım ya. La uçtum, havada uçtum.
Üstüme zıplamış. Ne oldu? Sırtımda taşıyorum. Daha ne istiyorsun ya?
<laughs> La hey la, yerdeyken sırtımda taşıdım.
Kastı
Ya amını sikeyim, sıkılmıyor ya.
Papağı bayılttım dur. Can basıyorum dur dur dur. Copcik buraya gel.
Tuğla nerede adam?
Şurada.
Marked a location.
Arabanın arkasında. Şu jipin arkasında.
Çok geç.
Jipin öndeki jipin arkasında.
Ya mesela atacağım flash ama var ya.
Oğlum bomba sandım ya.
Ya beni kör ettin, adamı tam vuruyordum ya. Bir bomba sat sallıyorum. Yeter bir bomba. Bas direkt bas, geç kalma. Ha uçtu.
Öldüler tamam.
Ha kim? Fako nerede bayıldı?
Aa.
Arkadan sıktılar.
Fako'ya gidiyorum Fako.
Ay ben öleceğim şimdi, aşağı atladım.
Geliyorum.
Aha.
Safe'deyim.
Sürün sürün sürün. Onu sat Melisa.
Gördün mü olanı?
Melisa.
Sollu git, sollu sollu. Melisa.
Neyse gel.
Aşkım işte dibinize
He.
İsim yok ki.
geliyor.
Dur dur.
Tüh, sen bayılınca koca.
Adam geliyor Emre solda. Önünüze bir bomba atın lan. Bomba var mı? Bana versene bir bomba.
Bende hiç yok.
Enemies ahead.
Şuraya bir bomba ata olsa.
Bir kişi. La bir kişi.
Geldim.
Bir kişi kaldı, vurun şunu.
Allah kahretsin Emre ya.
Ben hepsini yok ettim de sonuncu bot vurdu beni ya.
Bombaya uçtu ha, biliyor musun o sonuncu enayidi?
Sıkıntı yok, devam edin ya.